Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi e, Brawl Pass'te bu, hemen şunu alalım. E, Brawl Pass'te mega kutu falan açacağız. E, ama öncelikle şunu bildirmek istiyorum. Bu kendi, benim kendi hesabım değil. Bu benim yedek ikinci hesabım. İkinci hesabımı size tanıtayım yani. E, yani gidip demeyin ha, gidiyor başkasının hesabından kutu açılımı yapıyor, bize gönderiyor diye. Ve bu benim hesabım. Ee, bakın bize bana çıkabilecek olan şeyler bir karakterler, iki hemen gördüğünüz gibi Mortis'in yıldız güçleri çıkabilir bana. Onlar çıkabilir. Başka bir şey çıkacak gibi görmüyorum. Ee, bildiğiniz gibi e, bunu acaba nasıl ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Kendi hesabımda da kutu açılımı yaptım. Bakalım neler çıktı orada. Hemen başlıyorum. Haydi bir. Haydi Supercell. Bir şey çıkmaz. Büyük kutu. bir, iki, üç. Bunu basacağım. altmış bir altın ne ya? Yine bir şey çıkmadı. Evet. Dererim. Bastım. Oho, altına bak ya. Rico'ya geldi. Ve Shelly'e geldi. Hemen şuradan küçük kutumuzu da açalım. Yeni bir şey gelmedi. Bir yükseldi. Jesse yükselmedi. Yük- yükselmez büyük ihtimal. Evet. Sıra mega kutuda. Onu açalım bakalım. Mega kutudan ne gelecek? altı yazması gerekiyor. Kaç yazdı? Ya beş yazdı ya. Hiçbir şey çıkmadı. Hemen savaşçılara bakalım neler yükseltilebiliyor. Colt'tan kan yoksa aksesuar çıkacak. Seni yükseltelim. Ee, mesela seni yükseltelim. Şuradan bir de şöyle yapalım. Olmuyor sana. Şunu yükseltebiliriz. Gelişimizden bir maç atalım. Ya dua girdim ya. Hadi neyse. Yani şimdi dua girdik ama hadi bakalım. Ben Brawl Stars'a ilk başladığımda e, solo hiç girmezdim. Hep e, duo girerdim. Nedense girmiyordum. Onu bilmiyordum da. Korkuyordum herhalde görmekten. Şey yapıyordum. Yanarım diye. Gel şöyle. Gel. Gel gel. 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 Sekiz aksesuar geldi ama.
Hayır. Ölmeyeceğim. Kupalar da nasıl ölüyor? Ölme. Öldü. Ölmedi. Öldü. Bir maç daha atalım hemen sizlerle birlikte. Ama bu sefer sonra. Evet, başladık. Yine Erika var karşımızda. sekiz bit çok yavaş. Ama iyi oynuyor. Şunu yükünü alalım. Beleşe kırdık işte. Şunu alalım. Tamamdır. Oo, aldı şey, aldı Jack. Nasıl alalım? Öl. Öl kalsın, sıkıntı yok. Sen beni mi öldüreceksin ya? Gel lan buraya. Geliyor. Gel. Ah be, kaç canı kaçtı ya. Herhalde şey öldü. Gaz öldü. Gel. Öldü. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Kanala abone olun ha.